Bugün sizlere JMP istatistik programını kullanarak bir tarla çalışmasında fungisit etkinliğinin nasıl belirleneceği ile ilgili kısaca bilgi vereceğim ve hep beraber bir uygulama yapacağız. Bu JMP istatistik programını genellikle Ziraat Fakültelerinde tarla bitkileri bölümü öğrencileri ve o alanda çalışan akademisyenler kullanmakta. Islahçılar daha çok işte çeşitlerin kendi arasındaki farklılıkları, işte agronomik çalışmalarda gübre uygulamalarının işte farklarını ortaya koymak için verim ve diğer komponentleri. Ancak biz bitki korumacılar da bazen tarla çalışması yürütebiliyoruz ve bu alanda bu şekilde JMP programı kullanma gereksinimi hissedebiliyoruz. Araştırmalarım sonucunda internette bu konuyla ilgili hiç bir videoya rast gelmedim. O yüzden bu videoyu çekmemdeki esas amaç bitki koruma öğrencilerinin veya bu konuda çalışan meslektaşlarımın bu programı daha kolay veya anlaşılabilir şekilde kullanmasına katkı sağlama amacı ile bu videoyu çekiyorum. Hatalarım olursa şimdiden affola. İyi seyirler diliyorum. Şimdi iki tane fungisitim olduğunu varsayalım. Bir tarla çalışması yürüteceğim ve bunu planlayacağım. Birazdan hep beraber planlayacağız. 1 numaralı ve 2 numaralı fungisitim var ve bu fungisitlerin hastalığa karşı etkisini merak ediyorum. Herhangi bir hastalığa karşı. Yani sadece fungisitin etkisini değil, bu iki fungisit arasında fark var mı? Anlamlı olarak yani birisi daha mı etkili, öbürü daha mı az etkili? Bunu kıyaslamak için bir de kontrol grubu olacak tabii ki sonuç itibariyle ve 3 tane uygulama olmuş oluyor toplam itibariyle. Ben 6 tane buğday çeşidi seçtim. Bu tek çeşit de olabilirdi. Bu tamamen sizin çalışmanızın öznelliğiyle alakalı. Ben 6 çeşit seçtim ve 3 tane tekerrür seçtim. Tekerrür sayısı ne kadar fazla olursa çalışmanın güvenilirliği o kadar artar. Ben 3 seçtim çok fazla konum olduğu için. Şimdi ben dediğim gibi burada benim için birinci öncelik fungisitin etkinliği. Yani esas olarak ben fungisitin etkinliğini merak ediyorum. İkinci olarak neyi merak ediyorum? Yani fungisit etkili ama etkili veya değil, yani etkiliyse çeşitler arasında bir farklılık var mı? Yani bütün çeşitler aynı derece mi etkili? Yani birine belki %80 etkili, belki birine %90 etkili. Yani bu benim için önemli bir kriter. Bunu da merak ediyorum. Ve bu ikisi arasında bir interaksiyon var mı? Yani uygulamayla çeşit arasında birbirini etkileyecek bir yaklaşım söz konusu mu? Bunu değerlendireceğim. Şimdi bu şekilde birinci önceliğim benim fungisit uygulaması olduğu için benim ana parsellerim fungisit parselleri. Yani bu kontrol sadece inokulasyon yapılmış, hiçbir fungisit uygulanmamış. İkinci büyük parselim inokulasyon yapılmış ve üstünde fungisit 1 uygulanmış. İkinci parselim gene inokulasyon yapılmış ve fungisit 2 uygulanmış. Yani sadece burada bir fungisit uygulaması yok. Çünkü fungisitin etkinliğini ortaya koymak istiyorum.
Tabii hal böyle olunca 6 tane çeşidimi de bu ana parselin içerisinde yerleştiriyorum. Yani şu 1 numaralı çeşidim, 2 numaralı çeşidim, 3, 4, 5, 6, birinci 6, ikinci 6 ve üçüncü 6. 3 tekerrür. Bu şekilde dağıtıyorum. Bu benim için bu şekilde. Ama bu şu şekilde de olabilirdi. Benim ana parselim çeşitler olabilirdi. Alt parsellerim uygulama olabilirdi. O zaman ne olurdu? Şu içerideki şu 6 tane parseli büyük olan kare haline getirirdim. Yani şu birinci çeşidim olurdu büyük kare. İkinci çeşidim olurdu büyük parsel. 3, 4, 5 ve 6 tane olurdu. Bu sefer içerisinde kontrol alt parselim, fungisit 1 alt parselim ve fungisit 2 alt parselim olurdu. Daha sonra ikinci tekerrürüm aynı şekilde kontrol, fungisit 1, fungisit 2, kontrol, fungisit 1, fungisit 2 olurdu. Bu çeşit 1, tamam çeşit 1 olurdu ama bunun. Yani tamamı çeşit 1 ekilmiş olurdu. Onun içerisinde uygulamanı bölerdim. Ama ben burada esas olarak fungisitin etkinliğini merak ettiğim için ana parselimin fungisit uygulaması yapıyorum. Siz de çalışacağınız konunun iki faktörün, yani iki konunun en önemlisi hangisi sizin çalışmanızda onu birinci konu olarak seçip ana parsel olarak belirleyebilirsiniz. Bu şekilde olduğu için iki konum olduğu için benim yani hem çeşit, yani hem uygulama hem de çeşitle alakalı veriler elde etmek istediğim için bu aslında benim tarla dönemimin tesadüf blokları bölünmüş parseller deneme desenine uygun olduğu anlamına geliyor. Yani aslında ben daha tarlaya adım atmadan kağıt üzerinde istatistik programında dahi kullanacağım bütün her şeyi belirlemiş olurum bu şekilde. Şayet tek çeşit kullanabilir miydim? Evet. Eğer tek çeşit kullanacak olsaydım o zaman bu tesadüf blokları bölünmüş. Tesadüf blokları deneme deseni olacaktı. Sadece tesadüf blokları. Yani şu şeyler sadece toplu olarak 1, 2 ve 3 olacaktı. Yani 6 tane çeşit olmayacaktı. Ama ben ikinci konuyu da merak ettiğim için, çeşitler arasında farkı merak ettiğim için bölünmüş parseller deneme desene dönüşmüş oldu. Mesela bunu bir sulu bir de kuru koşullarda olmuş olsaydı, yani bu uygulamanın bir sulu tarla koşullarını bir de kuru tarla koşullarını merak etmiş olsaydım, o zaman da tesadüf bloklarında bölünen bölünmüş parseller deneme desenine göre belirleyecektim ve buna göre modelimi yazacaktım. Şimdi biz kendi konumuza dönecek olursak bunun modelini nasıl yazacağız? Tekerrürümüz olacak. Uygulamamız hata olarak tekerrürle uygulamanın yani interaksiyonun hatası, daha sonra çeşidimiz olacak ve uygulamayla çeşit interaksiyonu. Uygulama çarpı çeşidimiz olacak. Bu bizim ana modelimiz. Yani JMP'a yazacağımız model aslında bizim bu. Bu doğrultuda devam edeceğiz ve buna göre devam edeceğiz.
Peki bunu yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle var olan elimdeki veriler normal dağılıyor mu, dağılmıyor mu? Çünkü benim belirleyeceğim, yani uygulayacağım test her neyse ben buna göre belirleyeceğim. Eğer ben verilerimin çan eğrisi şeklinde normal dağıldığını düşünüyorsam, biliyorsam, eminsem o zaman parametrik testlerden birisini seçebilirim. Nedir bu parametrik testler? Örneğin T testi olabilir, ANOVA testi, korelasyon testi, regresyon testi gibi bilinen bütün testler olabilir. Ancak eğer uymuyorsa normal dağılıma, çok fazla çarpık değerim varsa, çok farklı farklı değerlerim varsa o zaman non-parametrik olan testlerden birisine yönelebilirim. Bununla da ilgili birkaç tane test mevcut literatürde kullanılan, ancak bu bir tarla çalışması olduğu için bizim önceliğimiz bunun verilerimizin normal dağılıma uyması ve bu normal dağılıma uyduktan sonra ona göre diğer aşamalardaki testlerimizi uygulayarak bunu bilimsel olarak belirlememiz. Peki normal dağılıma uyup uymadığını anlamak için nasıl bir yol izleyeceğiz? Tabii JMP üzerinden gittiğimiz için biz JMP'da buna bakacağız. Normal dağılıma uyup uymadığına. Eğer JMP dışında başka mesela SPSS gibi programlarda da bakabiliriz. Örneğin mesela SPSS'te Kolmogorov-Smirnov testleri var. Normal dağılıma uyup uymadığı ile ilgili kontrol amaçlı. Gene Shapiro-Wilk testleri var. Birazdan bakacağımız. Bunun dışında çarpıklık, basıklık şeyleri var. Scamness, Kurz-Tois sayıları var. İşte -1 artı 1 aralığındaysa bu değerler işte normal dağılıma uyuyordur veya -1,5 artı 1,5 arasındaysa uyuyor şeklinde. Yani bu tamamen sizin çalışmanızın özelinde hangisine uygunluk varsa bunlardan birisine yönelerek yani verilerinizin normal dağılıma uyduğunu ispatlayıp daha sonra testlere yönelebilirsiniz. Şimdi önce bir verilerimizi oluşturalım dilerseniz. Burada görmüş olduğunuz gibi kontrol, fungisit 1 ve fungisit 2 uygulamalarım ve 1, 2 ve 3 numaralı tekerrürlerimi görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane de çeşidim görüyorsunuz. Burada her bir tekerrürdeki çeşidin karşılığında hastalık şiddeti, yani 1 numaralı parselde %75.1 hastalık görmüşüm. 2'de %73.1, 3'te 70.4 görmüşüm. Bu şekilde hepsini sıraladım. Bakın bunlar kontrol, sadece inokulasyon yapılanlar. Bunlarda fungisit yok. Fungisit 1 yani uyguladıklarında bakın 5.4'e düşmüş. 6, 5, 2 şeklinde gidiyor. Şimdi benim için burada önemli olan, dediğim gibi burada öncelikle bir etkinlik anlamında şey yapmak için Abbott formülü kullanıyoruz. Bu Abbott formülü kısaca kontrol eksi uygulama bölü kontrol çarpı 100 şeklinde. Yani şimdi şuraya bir sütun açayım kısaca göstermek gerekirse hastalık değerlerini şöyle şu birinci fungisit için olsun. Şurada 2 başlıyor bakın. Şurada ikinci fungisit için olsun.
Şuraya hemen formülü kısaca yazalım sizinle beraber. Eşittir dedim. Aç parantez dedim. Kontrol eksi uygulama, kapattım parantezi, çarpı pardon bölü, tekrar kontrol dedim, çarpı 100. Bakın bunu şöyle tutuyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz üzere bu benim artık etkinliğim. Yani kontrol ile hiç uygulanmamış ile uygulanmış arasındaki hastalık şiddeti arasındaki yüzde oransal farkı buldum bu formülle. Yani benim bir numaralı fungisitim birinci çeşitte, birinci tekerrürümde %92.8 etkiliymiş. Ben bu verilerimi alıp bir sekme daha açarak burada etkinlik olarak kopyaladım ve yapıştırdım buraya. Ve bunu kaydettim. Daha sonra bunu JMP'ta açarak direkt istatistik yapmaya geçebileceğiz. Hemen açıyorum JMP programımı. Şöyle JMP verisini seçiyorum zaten. Import dedim. Evet, program karşıma çıktı. Excel tablosunun aynısı karşıma çıktı. Burada hemen şu tekerrürü düzeltiyorum. Nominal çünkü. Şu değişkenim zaten etkinlik olarak sayısal olarak tek bir değişkenim var. Şimdi benim şu değerimin, yani şu sayısal değerimin normal dağılıma uygun olmadığını anlamak için hemen burada distribution seçeneği var. Ona tıklıyorum. Ve bu yüzde etkinliği Y sütununa alıp OK diyorum. Bakın karşıma böyle bir şekil çıktı. Aşağıda değerler çıktı. İşte minimum, maksimum ve ortanca değerlerim. Hemen etkinlik üzerinde kırmızı oka tıklıyorum ve buradan Continuous Fit deyip Fit Normal seçeneğini tıklıyorum. Bakın gördünüz mü? Burada bir çan eğrisi gibi bir şekil çıktı ve benim ana verilerim bu orta noktada yoğunlaşmış. Yani bu çan eğrisine yaklaşmış demek oluyor. Aykırı herhangi değerim yok. Olabilirdi ama yok. Hemen buraya geliyorum. Fitted Normal Distribution oku tıklıyorum. Ve burada Goodness of Fit seçeneğine tıklıyorum. İşte bizim burada baz aldığımız nokta bu Shapiro-Wilk testi. Yani buradaki benim şu V değerimin, daha doğrusu şuradaki prob değerinin 0.05'ten büyük olmasını istiyorum. Yani bu H0 hipotezimi reddedecek ve H1 yani bu verilerimin dağılımının normal dağılım şeklinde olduğunu söyleyecek. Eğer bu 0.001 veya 0.05 ve daha küçük olsaydı zaten burada renk değişimi de olacaktı. Kırmızı ve sarı şeklinde. Buradaki benim dağılımın aslında normal dağılıma uygun olmadığını anlamış olacaktım. Ve o zaman dediğim gibi eğer mümkünse bu verileri normale dönüştürecektim. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani çok fazla çarpık değerim varsa mesela Örneğin mesela şu Excel tablosunda gösterelim. Mesela bu %92, %91 etkinlik göstermiş ama şu üçüncü tekerrürümde %1 görünüyor. Yani demek ki burada ya benim işlemsel bir hatam var burada, sayısal bir hata yaptım veya o parselde herhangi bir sıkıntı var. Yani ilacı doğru atamadım veya başka bir sıkıntı oldu veya bir yağmur yağdı, bir şey oldu. Herhangi bir sıkıntı var, problem var bakın burada. Yani o zaman benim bu 3 numaralı tekerrürü iptal etmem gerekiyor. Bunu çıkartmam gerekiyor ki çünkü diğer verilerimin şeyini bozmasın diye yani. O yüzden bu aykırı değerlerimi çıkartabilirim. Veya çok fazla aykırı değerim varsa o zaman dediğim gibi daha farklı bir istatistik model belirleyerek yoluma devam edebilirim. Buradan bu şekilde normal dağılım uyduğunu anladıktan sonra 0.05'ten büyük olduğu için bu değer artık burayla işim yok ve diyorum ki ben T-testi uygulayabilirim. Ben T-testi uygulayacağım birazdan. O yüzden bunu kapatıyorum. Ve şimdi testimize uygulamaya geçebiliriz. Analiz kısmına tıkladığımızda fit model seçeneği var. Fit model seçeneğinde az önce yazmış olduğumuz modeli uygulayacağız buraya bakın. Model effect diyor ya. Buraya tekerrürü ekledim. Daha sonra benim birinci önceliğim fungisitti çünkü. Fungisiti ekliyorum. Tekerrürü sağdan, fungisiti soldan seçerek cross seçeneğine tıklıyorum. Ve bu cross seçeneğine tıkladığım model içerisindeki şeye gelip attribute seçeneğinden şunun random effect'i seçiyorum. Bu benim hatam. Deneme hatam. Akabinde tekrar ikinci önceliğim çeşitli olduğu için çeşit seçiyorum ve esas merak ettiğim interaksiyon fungisit ve çeşit interaksiyonu için sağdan fungisit seçtim. Elim CTRL tuşuna basılı, soldan çeşidi seçiyorum ve cross seçeneğine tıklıyorum. Bakın modeli oluşturmuş oldum. Model artık hazır. Üstte de bağımlı değişkenimi seçiyorum. Ekliyorum buraya. Minimal rapor seçeneğini arttırıyorum. Hepsini görmek istiyorum verilerim. Ve şu recommended'ı EMS'ye çeviriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Artık run seçeneğine tıkladığımda benim modelim karşıma çıkmış olacak. Evet. Tıkladım. Bakın burada verilerin dağılımını görebiliyorsunuz noktalar şeklinde. Zaten burada da aykırılık varsa çok net bir şekilde görebilirsiniz. Aşağı doğru indiğiniz zaman varyans analiz tablosunu şurada görebilirsiniz. Bunu da yayınlarınızda kullanabilirsiniz dilerseniz, gerek görüyorsanız veya bu size bir bilgi veriyor. Yani bu sizin modelinizin, kullandığınız modelin 0.001'den küçük olduğu için anlamlı olduğunu söylüyor. Yani modelde hiçbir sıkıntı yok. Bu anlama geliyor.
Hemen şurada Summary of Fit kısmı var. Buradan şu sonuçlardan neyi bulabiliyoruz? Hemen onu da söyleyeyim. Bizim kurmuş olduğumuz denemenin bir hatası olması beklenir, değil mi? Yani sonuç itibariyle biz bunu bir laboratuvar ortamında veya petri kaplar içerisinde yapmıyoruz. Yani kontrollü bir ortamda yapmıyoruz. Bir hatamız olması gerekiyor ve beklenen bir şey, olması gereken bir şey. Biz bu hatamızın varyasyonunu değişkenlik katsayısı ya da varyasyon katsayısı dediğimiz CV değerinin yüzde olarak ifadesiyle buluyoruz. Bunun için de burada görmüş olduğumuz root mean square error dediğimiz şu sayısal değeri mean of response dediğimiz sayıya bölersek ve çıkan sonucu yüzde çarparsak yüzde CV dediğimiz bizim deneme hatamızı bulmuş oluyoruz. Yani bu kök ortalama kare sapması root mean square dediğimiz, diğeri de bağımlı değişkenimizin ortalaması şurası. Bunu bölüp yüzde çarptığımız zaman yüzde CV değerimiz ortaya çıkmış oluyor. Bizim bu CV değerimiz %5, 6, 7'lere kadar normal karşılanabilir. Yani fakat çok çok yüksek çıkması demek denemede bir hata olduğu anlamını taşır. Yani bir sıkıntı olduğu anlamını taşır. Bunun çok çok yüksek olması istenen bir şey değildir. Özellikle tarla denemelerinde çok çok düşük olması istenen bir şey değildir. Yani sonuç itibariyle yani bu çok birse mesela, yani CV birin altındaysa, %1'in altındaysa yani bu laboratuvar çalışmasına dönmüş demektir. O zaman hiçbir toprak faktörü yok, çevre faktörü yok, hiçbir hata faktörü yok, hiçbir faktörü yok anlamı taşır. Bu da bizim çalışmamızın çok doğru olduğu anlamına gelmez. O yüzden ne çok düşük olmasını bekleriz ne de çok yüksek olmasını, arada bir değerde olmasını bekleriz. Bu da bizim çalışmamızın doğruluğunu bir nevi ispatlamış olur okuyucular tarafından. Buradan CV değerini hesapladıktan sonra aşağı iniyoruz ve bizim için esas önemli olan bu test right random effect tablosu karşımıza çıkıyor. Bütün çalışmamızın aslında özeti burada yer alıyor. Bakın şu hesaplanan F değerlerinin yan tarafında bu şeylerin anlamlılık dereceleri var. Burada tek anlamlı çıkan çeşit olmuş. Yani burada çeşitler arasında bir farklılık olduğu ortaya çıkmış. Peki fungisitler arasında bir fark var mı? Bakın fungisitler arasında anlamlı bir fark ortaya çıkmamış. Yani birazdan tablo üzerinde inceleyeceğiz. İkisi de aynı şekilde etkili çıkmış. Aynı derecede etkili çıkmış. Ve herhangi bir interaksiyon aralarında bulunmamış. Yani 0.05'ten büyük olduğu için. Yani şu aralık 0.001 ile 0.05 arasındaysa anlamlı kabul edip daha sonra bu T testi uygulayabileceğiz harflendirme yapmak için. LSD testi uygulayacağız. Sadece çeşit anlamlı olduğu için hemen yukarıdan, en yukarıdan çıkıyorum. Şuradan çeşide geliyorum. Buradaki oka tıklayıp LS means Students T testine tıklıyorum.
Bakın burada yine bir tablo ortaya çıktı sayısal ve aşağıda harflendirmeyi görüyorsunuz. Bakın burada bizim için anlamlı olan şey 2 numaralı çeşit fungisit uygulamanından en fazla verim, en fazla etkilenmiş, yani en güzel etkilenmiş, %96.3 oranında etkilenmiş. 5 numaralı çeşit ise mesela %90.3 olarak etkilenmiş ve farklı harfler olduğu için bunlar arasında bir farklılık var anlamı ortaya çıkmış. Peki bu farklılık, yani şu harflendirme arasındaki neye göre harflendirme farklılığı var? İşte bu bizim verimizin hesap, yani verilerimizin dağılımı içerisinde bir katsayı var. LSD en küçük ortak katsayı mıydı? Bunun bir adı vardı. LSD dediğimiz değer. Bu değere göre bu atıyor. Bu değeri nasıl hesaplıyoruz? Hemen kısaca ondan da bahsedeyim. Şu tabloda görmüş olduğumuz, şurada üste çıkalım. Bakın şurası 0 zaten. İkinci karedeki şu ikinci görünen sayı bizim standart sapma değerimiz. Yani şu bir ilk görmüş olduğumuz eksi 4 olan sayı aslında iki tane çeşit arasındaki farkı veriyor. Yani uygulama farkını veriyor. Bu sayı ise bu farkların standart sapmasını veriyor. Bizim için önemli olan değer bu standart sapma değeri. Yani bu daha farklı yerden de hesaplamalı bulunabilir ama ben size en kısa şeklinde hap bilgi olarak veriyorum. Bu tabloda tekrar eden, bakın bu zaten şurada tekrar eder, burada tekrar eder. Bu şekilde de şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Bu tekrar eden ikinci sıradaki değeri şuradaki alfa 0.05'teki t değeriyle çarparsanız eğer, yani 0.6478333 sayısını 2,08596 çarparsanız siz şu çeşit sıralamasındaki harflendirmedeki LSD değerini bulmuş olursunuz. Bu değer çarptığımızda 1,58 olarak karşımıza çıkıyor. Yani ortalama arasında her 1.58'lik fark bir harf değişimine tekabül ediyor demek oluyor. Buradan bu sonuç çıkar. Buradan da bunu sağlamasını aslında farkına bakarak siz de yapabilirsiniz. Evet, bunu da oluşturduktan sonra hemen tablomuzu açıyoruz. Bir tablo oluşturuyoruz. Yüzde ilaç etkinliği şeklinde şöyle basit. Hemen çeşitlerimi yazıyorum. 6 tane çeşidim. Fungisit 1 ve Fungisit 2 uygulamam var. Daha sonra bu uygulamaların ortalamaları ve burada çeşitlerin ortalamaları var. Benim sadece çeşitlerim anlamlı çıktığı için harflendirmeyi oradan bakarak bu şekilde yerleştiriyorum yanların harflerini. Ve en üstte bir tane işaret atıyorum, yıldız atıyorum ve burada yıldızın açıklamasını şu şekilde yapıyorum. Hemen programa da tekrar dönecek olursak şu görülmüş olan harflendirme 0.05'e göre anlamlı bulunmuştur şeklinde bir ibareyle, bir metinle grafiğin altına küçük bir not düşüyorum.
Evet, bunun dışında uygulamalı ortalamana baktığım zaman bu yukarıdan aşağı, bu soldan sağa şeklinde bir fark yok. Eğer olsaydı uygulamalar arasında bir fark, yani o tabloda çeşitli olduğu gibi 0.001 şeklinde görünseydi ona da T-testi uygulayacaktım. Örneğin bu %70 olsaydı bu A, bu da B çıkacaktı ve şunu söyleyecektim. Yani uygulamalar arasında tüm çeşitleri baz aldığım zaman bir nolu fungisit %92 etkili bulunurken diğeri %70 yani B harfini almış. Demek ki bir nolu fungisit daha etkili. Buradan bu sonuç çıkacaktı. Ancak böyle bir şey söz konusu değil. İki fungisit de aynı eşdeğer verimlilikte, etkinlikte çıkmış. Onun için ikisini de bu hastalığa karşı uymakta herhangi bir sakınca yok yorum yapabiliriz. Ancak nasıl bir yorum yapabiliriz? Yani fungisitlerin A veya B fungisitini uygulamamızın hiçbir anlamı yok ancak çeşit seçimi bizim için önemli. Yani 2 numaralı çeşidi eğer kullanır ve bunlardan birisini uygularsak %96 etkinlikte faydalanabiliriz. Hastalığa karşı koruma amaçlı değil mi? Bu sonuç ortaya çıkar. Onun dışında birçok yorum yapabilirsiniz. Bunu yani çeşitlerin kendi içerisindeki dayanıklılıklarıyla alakalı yorum yapabilirsiniz. Veya işte farklı lokasyonlarda deniyorsanız çevreyle ilgili yorumlar yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin çalışmanızın özelinde konunuz neyse onunla alakalı çıkarımlar yaparak bulgular ve tartışma kısmında bunu tartışarak bir şekilde ifade edip çalışmanızı bu şekilde sonlandırabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu aslında birazcık da sadece bitki koruma alanında çalışan arkadaşları birazcık bilgilendirme amacı taşıyor. Tarlacı arkadaşlar çok çok daha iyi biliyorlardır zaten bunları. Uygulamalarda kullanıyorlardır. Ancak biz çok fazla tarla denemesi uygulamadığımız için genelde laboratuvar çalışmalarıyla kısıtlı kaldığı için çalışmamız böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim. Umarım işinize yarar. Umarım faydalısınız. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi diğer modellerle ilgili de kısa kısa bilgilendirme videoları çekerek paylaşmaya çalışacağım. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.